Sarı menekşeler. Süper. Firuze'nin katlısı. Şuraya bakar mısınız? Katlı katlı. Altta gösterdiklerim beyazlar tekliydi. Kırmızısı. Şöyle çevireyim. Belki biraz daha iyi gösteririm. Evet işte. İşte bu kadar. Güller yakında açar. Çiğdemler sarı sarı. Erikler başlamış çiçek açmaya. Azıcık hava ısındı mı hemen patlıyor çiçekleri. Bakayım şimdi. Üzümlerde henüz hareket yok. İncir de başlamış yaprak vermeye. Evet. Burası arka bahçemiz. Şeftaliyi görüyor musunuz? Pembe pembe. Harika. Süper. Limon. Armut. Bakalım. Ay bu insanlar nerede bir açıklık buluyorsa ev yapıyorlar. Allah'ım. Karayemişler de başlamış çiçeklemeye. Armut öyle. Bu kadar.